Herkese günaydın. Bugün günlerden salı, şu an saat sabah dokuz buçuk falan. Eymen'le kahvaltımızı yaptık. Hava almaya çıktık biraz. Eymen'i dolaştırıyorum. Belki biraz parka da geçeriz eğer çok güneş bastırmazsa. Poz ver, senin çiçeklerle fotoğrafını çekeyim. Güzel miymiş annem? Kokla bir de bir istersen. Allah'ım şu şeye tek parmağınla dokunmam beni bitiriyor. Kopartma annem. Hayır hayır hayır. Parkımıza da geldik. Şimdi Eymen'i biraz sallayacağım. Çok durmayacağız çünkü Eymen'in uykusu gelecek birazdan. He? Değil mi annem? Bir de güneş iyice çıkmadan da eve gitmiş oluruz. Gel annem şimdi biraz salla. Sonra gidelim, tamam mı? Uyku yapmaya gidelim. Tut. Bunu da buradan böyle tut miniye. Uhu. Uhu. Uçtuk uçtuk. Uçuyorsun anne. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Yakaladım yakaladım. Yakaladım yakaladım seni ben. Yakaladım yakaladım seni ben. Yakaladım yakaladım seni. Yakaladım yakaladım. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Yakaladım yakaladım seni ben. Aa, hayır Eymen, oraları yeme annem. Yakaladım yakaladım. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Yakaladım yakaladım. Yakaladım yakaladım. Ham ham ham. Hoppala. Eymen ama bana neden bakmıyor? Sürekli arabalara bakıyor. Yakaladım yakaladım. Aman aman. Aman aman. Annem arabaları boş ver, salıncağın tadını çıkar. Bak çok vaktimiz yok, tamam mı? Parktan çıktık, şimdi eve doğru yola koyulduk. Beni uyutacağım eve gidip. Şimdi Eymen mini şelale istiyor. Onu biraz koydum oraya izlesin diye. <laughs> Mini şelale annem bu. Olmaz, içine giremezsin sen. <laughs> Aşağısında kamelya var. Şimdi biraz orada da oturup Eymen'le eve geçeceğiz. Eymen sen ne yapıyorsun? <laughs> Devrilecek.
Güzel sevsinler sizi ya Rabbim.
<laughs>
Allah'ımın yarattığı. Eymenmiş bak onlar. Hadi sen de şu küreye getir de oynayalım beraber bak şurada gel.
Oh.
Al gel hadi oğlum.
Eymen'im. O Eymen'i doğaya saldık. <laughs> Artık burada. Enerjisini atıyor. Ne yapıyorsun? Heh, emekli annem toprakta. Oy. Doğada tek başına. Eymen. Şimdi apartmana girdik. Eymen çok güzel kumlarda oynadı. Ağzına biraz kum attı yanlışlıkla ben görmeden. Arkadaş edindi orada kendine. Toplarıyla oynadılar. Hatta bir tane top verdiler bize. Topumuz oldu. Eymen çok sevdi kumda oynamayı. Üstünü başını her yerini batırdı. Her neyse şimdi asansördeyiz. Eve çıkıyoruz. Ben hemen Eymen'i uyutacağım. Çünkü biraz kumda oyalandık arkadaşı görünce. Bu saat geldi. Geçmeden hemen uyumamız lazım. Eve geldik. Eymen'i apar topar banyoya soktum. Hemen yıkadım. Her yeri toprak olmuştu. Ayakları çamur olmuştu. Ağzı yüzü toprak olmuştu. Zaten orada arkadaşının küreği vardı. Kürekle sürekli toprağı alıp kendi üstüne başına döktü. Öyle yani hemen apar topar banyoya soktuktan sonra da hemen yine apar topar uyuttum. Uyudu. Çok uykusu gelmişti zaten. Biraz toprakta oyalandık çocuğu görünce. Beraber oynuyorlar diye. Eymen uyanana kadar ben de kendime bir kahve yapayım şimdi. Eğer zor uyuyan bebekleriniz varsa onları gidin toprağa salın. Doğaya bırakın. Çünkü Eymen normalde aslında çok zor uyuyan bir çocuk bence bana göre. Bazen bir saatte uyuduğu da oluyor. Bazen yirmi dakikada uyuduğu da oluyor. Ama bugün kolaylıkla uyudu sanki böyle on dakikada falan. Hatta belki daha erken hızlıca uyumuş olabilir. Çünkü onu doğaya saldım. Öyle şimdi kahve yapıyorum. İçip kendime geleceğim. Kahvem oldu. Eymen uyanmadan kahvemi içeyim. Tekrardan görüşürüz sonra. Eymen uyandı. Arabasıyla oynuyor. Sür annem. Wow. Eymen uyandıktan sonra yemeğini yedi. Biraz işlerimiz vardı. Onları hallettik Eymen'le. Şimdi biraz oyun oynayacağız. Akşam şu an saat altı falan. sekizde biliyorsunuz Eymen uyuyor. sekiz sekiz buçuk gibi. Gel aşkım hadi beraber oyun oynayalım biraz. Neredesin aşkım? Ha buradaymışsın. Aslında telefonu şöyle yukarı koysak hem sen alamazsın annem. Çıkıyor muyuz hemen bakalım. Evet alamazsın dedim ve Eymen telefona tırmanmaya çalışıyor. Ama annem. Hadi biraz top. Hop bırak. Hop bırak. Ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. Hop bırak. Hop bırak. Hop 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 hop. Onu mu oynayalım aşkım? Getir. Getir oynayalım aşkım onu.
Ne konuşuyorsun sen annem, Çince mi? Niye? Koyun alayım. Ver şimdi bebeğim. Ver şimdi annem. Bunları önce dağıtalım. Bu yapboz gibi bir şey, tamam mı? Bunları birleştireceğiz. Bak şimdi inek diyor annem. Burada da inek yazıyor ve ineğin resmini koymuş oraya. Yani bakalım buraya mı uyuyor? Olmuyor. İnek burayaymış çünkü anne. Sonra kedi. Bak şimdi kedi de burayaymış. Kediler nasıl ses çıkartır Eymen? Miyav. Sonra koyun. Koyunlar nasıl ses çıkartır anne? Tavşan. Tavşan, at burayaymış. Tavuklar nasıl ses çıkartır Eymen? Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Ördek. Vak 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 vak. At annem bak. Aa, at da burayaymış. Nereye gidiyorsun sen annem? Nereye anne? Dışarı mı çıkacaksın? Ama gıt gıt gıdaklar ne olacak Eymen? Görüşürüz annem. Nereye? Gıt gıt gıdaklar ne olacak Eymen? <laughs> Eymen'le oyun saatimiz bitti. Şu an saat sekize geliyor. Şimdi ben Eymen'i uyutmaya gidiyorum. Uyuttuktan sonra oturup biraz sohbet muhabbet ederiz. Herkese tekrardan merhaba. Eymen şimdi uyudu. Saat dokuz falan. Kolay uyudu. Bugün kolay bir gündü. Çok yorucu bir gün değildi öbür günlere nazaran. Sakin, sessiz, güzel bir gündü bence. Çok yorulduğumu söyleyemeyeceğim açıkçası. Bunun sebebinin Eymen'i doğaya salmak olduğunu düşünüyorum. Bu arada bilmiyorum ama yani öbür günlere nazaran sanki daha kolay uyudu. Daha sakindi. Eskiler hani toprağa koyunca elektriğini atıyor falan derdi ya. Belki de öyle bir şey olmuştur. Toprağa koyunca elektriği gitmiştir Eymen'in ve daha kolay bir gün geçirmiştir o da, ben de. Böyle bugün çok bir şey yapmadık zaten. Öyle dediğim gibi sakin bir gündü. Oyun oynadık Eymen'le. Parka gittik. Hava aldık biraz. Dolaştık. Toprakla oynadı. <laughs> Arkadaş edindi bugün kendine bir tane. Bir buçuk yaşındaydı o. Eymen'den biraz büyüktü. Yürüyordu falan. Eymen bir yaş bir aylık. Hatta bir gün sonra bir yaş bir aylık olacak aynen. Henüz yürümedi. Şu an daha yürümüyor. Ayaklarının üstünde duruyor. Böyle adım atmaya çalışıyor ama henüz yürümeyi başaramadı maalesef. Bakalım yakında yürür inşallah. Sadece bugün çok iştahlı değildi galiba. Evet, sabah kahvaltısını iyi yaptı. Akşam çok bir şey yemedi. Dişleri çıkıyor sanırım, onunla alakalı olduğunu düşünüyorum. Gerçi biraz şu iki üst dişi patladı. O yüzden biraz rahatladı ama bu sefer de şu yandaki diş çıkmaya başladı. Yani büyük ihtimalle onunla alakalı olduğunu düşünüyorum iştahsızlığının da. O da geçecektir umarım. Neyse arkadaşlar, öyle işte. Bugünümüz böyleydi bizim. Şimdi bir kendime yorgunluk kahvesi yapmaya gideceğim. Videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.